Merhaba, Üretim Sahnesi Podcast'imizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Ahmet Emin.
Ben Taha.
Ben de Esat.
Bugünkü konuğumuz Ahmet Ünkür. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Biraz kendinden bahset. Ben direkt konuya girdim böyle ama.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Neler yapıyorsun? Bir tanıyalım şimdi. Biz seni biraz tanıyoruz. Biraz da muhabbet ettik ama dinleyici arkadaşlar tanımıyor olabilirler.
Ee, tabii e, tanıtayım kendimi. E, ismim Ahmet Ünkür. E, iki bin on altı yılında Balıkesir Üniversitesi Makine Mühendisliği e, bölümünden mezun oldum. E, mezun olduktan sonra e, üçgen yazılımında e, çalışmaya başladım. E, yaklaşık iki yıl e, orada e, C A D C A M danışmanı olarak çalıştım. E, sonra iki bin on sekiz yılının sonunda e, ayrıldım oradan. E, askere gittim. E, bedelli askerlik e, kısa dönem. E, askerden geldim. Hexagon e, Mühendislik ve Tasarım e, şirketinde e, Gebze'de iki bin on dokuz e, Mayıs ayından beri e, bir buçuk yılı biraz geçti. E, çalışıyorum orada tasarım mühendisi olarak. E, Otomotiv e, alanında tasarım çalışmaları yapıyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Otomotiv firmalarına.
Harika. Şimdi ben üniversite hayatına çok kısa bir değinmek istiyorum abi. Üniversitede nasıl geçti üniversite hayatın? Yani sırf okulla mı ilgilendin, başka şeylerle ilgilendin mi? Orada var mı bahsetmek istediğin bir yerler?
E, tabii e, bahsedeyim. E, üniversitede ben çok fazla ders odaklı e, ilerlemedim e, açıkçası. İstemeden de olsa ben genelde dersleri e, kaçırıyordum. E, bu bir süre sonra e, alışkanlık oldu. Dersleri kaçırdıkça e, tabii kendiniz bireysel çalışmalar yapmanız gerekiyor. İşte notları toparlayıp kendiniz çalışmanız gerekiyor. E, ben o şekilde mecbur kaldığım için e, işte notları topladım, çalıştım e, ve başarılı olduğumu gördükçe ben aslında derslere gitmemem e, gerektiğine karar verdim. E, bu tabii doğru yönleri var, yanlış yönleri var. Bu tartışılır. E, benim böyle istemeden de olsa bir tecrübem oldu. Tabii derslere gitmedikçe zamanınız bol oluyor. E, bol oldukça da e, yapmayı düşündüğünüz işlere e, çok fırsat oluyor. E, zaman yarattıkça. E, sonra benim etrafımda e, üst dönemden e, arkadaşlarım falan vardı yurt dışına. E, Amerika'da olan Work and Travel programına giden arkadaşım vardı. E, üniversitemizin e, yaptığı Erasmus programlarına Katılan arkadaşlarım vardı. Ve hepsi döndüklerinde e, güzel güzel anlatıyorlardı. Hepsi de öyle hem dillerini öğrenmeye çalışan insanlardı. Aynı zamanda e, gezmeyi seven e, insanlardı arkadaşlarım, tanıştığım arkadaşlarım. E, onlar anlattıkça bana da tabii güzel geldi. Ben de zaman boşluğundan e, böyle İngilizce çalışmaya falan başlamıştım. E, nitekim ben de e, bir yıl e, Erasmus hakkımı kullandım. E, üniversiteler e, sınavlarını geçtiğiniz sürece e, bir yıl, iki dönem e, Erasmus'a katılma şansı veriyor size.
Çok iyiymiş.
E, bir dönem Çek Cumhuriyeti'nde e, katıldım. E, daha sonra e, dört ay falan da e, Almanya'da katıldım Erasmus programlarına. E, onun dışında e, genel olarak e, klasik bir üniversite hayatı geçirdim diyebilirim. Çok fazla e, derslerle uğraşmadan, e, biraz İngilizce öğrenerek, e, biraz arkadaşlarımla vakit geçirerek öyle. E, aynı zamanda stajlar yaparak, üç tane de staj yapmıştım. E, genelde ben küçük firmalarda staj yaptım. Tasarımla ve üretimle ilgili. Genel olarak böyle geçti.
İyi, ne güzel, ne güzel. Şimdi bilmiyorum bizim Taha ile Esed'in başka sorusu var mı ama ben devam edebilirim soruları. Var mı sizin sorularınız?
Abi müsaadenizle şimdi küçük firmalarda staj yaptım dediniz. Bazı arkadaşlarımız özellikle Türkiye'nin bir dereceli holdinglerinde staj yapmak istiyor. Bazı arkadaşlarımız da kendini geliştirmek istiyor. Ee, daha küçük firmalarda staj yapmanın size göre avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunu sormak istiyorum.
E, tabii çok e, çok da e, sorulması gereken e, bir soru e, ve tartışılması gereken bir soru bence bu. E, ben kendi deneyimlediğim kadarıyla cevaplamaya çalışayım. E, bizim üniversitemize böyle e, her üniversitede olduğu gibi dışarıdan e, firmalar gelip tanıtımlarını yapıp e, bu esnada da işte o firmalarla tanışma fırsatı yakalıyorsunuz. E, ben de öyle bir küçük bir firmadan e, gelip tanıtım yapmışlardı. E, onlarla konuştuğumuzda işte ilk stajımı e, onlarla yapmıştım. E, sonrasında yine e, kendi çabamla bulduğum bir küçük bir firmada yine staj yaptım. E, son stajımda da yine üretimle ilgili böyle C N C makinalarının olduğu, e, kalıpların vesaire e, C N C makinalarında üretildiği e, bir küçük bir iş yerinde yine staj yaptım. E, şimdi küçük firmalarda staj yaptığınız zaman çok fazla e, hiyerarşi olmuyor. E, işte sen hani çok fazla o taraflara girme, buraya yaklaşma, işte işi bozarsın, e, işte gizlilik politikalarımız var vesaire. Küçük firmalarda e, olmuyor. Ve insanlar genelde e, benim tecrübe ettiğim ve gözlemlediğim kadarıyla insanlar genelde sıcakkanlı oluyor.
Böyle olunca e, siz de e, biraz daha işi yakından gözlemleme fırsatınız olduğu için e, öğrenme şansınız biraz daha artıyor. İşte zaman kısıtlaması olmuyor. E, mesela akşam kalabiliyorsunuz. Ya, eğer isteğiniz varsa ve yardım etmek istiyorsanız, e, daha fazla detaylarıyla öğrenmek istiyorsanız, soru sormak istiyorsanız daha ince detaylarıyla e, gözlemleme ve öğrenme fırsatınız oluyor küçük firmalarda. O yüzden ben küçük firmalarda staj yaptığım için çok memnun kalmıştım. E, işte C N C makinaları ile ilgili, kullanılan tasarım programları, programları ile ilgili bayağı bir e, o yaptığım stajlarda bilgi edinmiştim. E, onun akabinde de kendim ona paralel çalışmalar yapmıştım. E, ama işte mezun olunca, iş aramaya başlayınca e, küçük firmalarda e, yine benim gözlemlediğim kadarıyla network'ü daha az kurabildiğiniz için e, en azından benim öyleydi. E, mezun olduğunuz zaman e, ulaşma şansınız biraz daha kısıtlı oluyor. E, ve işte iş teklifleri olsun veya çalışma isteğinizde belirt, çalışma isteğinizi belirttiğiniz zaman onların size geri dönmeleri olsun e, biraz daha kısıtlı oluyor. E, ben o yüzden hani örneğin iki, iki adet üniversitede zorunlu staj varsa birinin küçük firmalarda, e, birinin de büyük ve kurumsal firmalarda yapılması e, taraftarıyım. E, hatta e, kurumsal firmalarda e, yapılan stajın da uzun dönem olması e, taraftarıyım. E, çünkü biraz daha network'ünüz fazla oluyor.
Evet.
E, kurumsal firmalarda çalışma ortamları biraz daha böyle albenisi yüksek oluyor. E, maaşları olsun, size sunduğu, sunduğu eğitimler, fırsatlar olsun. E, kurumsal firmaların biraz daha e, güzel oluyor. O yüzden hani e, ikinci e, yapılacak stajın e, kurumsal bir firmada ve uzun dönem olması e, benim e, e, yapılması gereken e, nacizane bir tavsiyem, bir önerimdir diyebilirim. E, bir de şeyden bahsedeyim.
Hı hı.
Bizim şu anda ben Hexagon Mühendislik'te çalışıyorum.
Ben aslında orayla alakalı bir soru soracaktım ama öyle geçiş yapalım mı oraya? Şimdi burada sizin e, üniversitede staj yaptığınız yerler daha çok anladığım kadarıyla üretimle alakalı firmalar.
Tabii olur.
Hexagon ama biraz daha tasarımla alakalı bir firma, tasarım firması diye anlıyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ya orada o geçişi nasıl yaptınız?
Evet.
Orada o kararı üniversite döneminde verdiniz mi yoksa önünüze bir iş fırsatı geldikten sonra mı? Hexagon'dan önce çalıştığınız yer de tasarımla alakalı bir yer galiba.
Evet.
Üçgen yazılım.
Orada C A D C A M, evet, üç, üçgen yazılımda C A D C A M danışmanı olarak çalışıyordum.
Ya,
Müşterilerimizin tasarımlarının
ya o, o geçiş nasıl oldu? Orada bir, bir tercihli bir geçiş mi oldu yoksa önünüze öyle bir fırsat geldiği için mi o geçişi yaptınız? Onu merak ettim.
e, şöyle tercihli, e, benim tam olarak da istediğim e, bir alanda ben e, stajlarımı yaptım. E, Şunu da e, bir parantez olarak söyleyeyim. E, benim staj yaptığım yerlerde genelde üretim yapılıyordu. Ama e, tasarım yapılan departmanları da vardı.
Hı hı.
E, ben o tasarım yapılan departmanlarda da kendi isteğimle e, işte hangi programları kullanıyorsunuz, tasarımları nasıl yapıyorsunuz, ben de sizinle birlikte bu süreçlerde bulunabilir miyim şeklinde kendi isteklerimle e, tasarım aşamalarında bulundum. E, sonra e, tasarım yapıldıktan sonra üretime geçiş e, kısımlarında da bulundum. İşte C N C makinalarında üretim nasıl yapılıyor? Tasarım üretime nasıl geliyor? Üretimden nasıl çıkıyor? E, bu kısımlarda da e, yine tecrübe edinmiştim. Sonra işte mezun oldum. Mezun olunca üçgen yazılımda başladım. E, C A D, yani tasarım ve C A M, e, üretim, her, her iki alanda da üçgen yazılım müşterilerine e, destek veren bir firma. E, ben orada hem tasarımı e, hem üretim bilgimi üçgen yazılımda kullandım ve geliştirdim e, diyebilirim. E, sonra işte askere gittim, geldim.
Hı hı.
Askerden sonra hexagon Mühendislik'te tasarım alanında başladım. E,
Çok güzel.
yani hem tas- hem tasarım öğrenmiştim, hem üretim öğrenmiştim ben.
Önce hı hı.
Onunla ilgili tecrübelerim olmuştu. Mezun olunca tasarım alanında ilerledim. E, çok pardon, e, üçgen yazılımdan ayrıldıktan sonra tasarım alanında ilerledim.
Şimdi hı hı. Anladım. Orada orada danışmanlık yapıyorsunuz zaten üçgen yazılımda anladığım kadarıyla.
Evet, orada müşterilerimize e, tasarım ve üretim desteği veriyorduk.
Anladım. Şimdi ben Hexagon ne yapıyor'yu sormak istiyorum önce. Belki Hexagon'u da bilmeyenler vardır, Hexagon Studio'yu. Sizin e, o tarafla alakalı bir kısa bir bilgi verebilir misiniz? Hexagon Studio nedir, ne yapar diye.
Tabii, e, Hexagon Mühendislik e, Türkiye'nin e, bağımsızlık e, otomotiv e, tasarım firmalarından e, hatta en büyüğü, e, en e, bu alanda bağımsız olarak çalışanı diyebiliriz. E, sıfırdan e, müşterilerinin isteklerine göre e, anahtar teslim otomotiv tasarımları yapan bir firma.
Hı hı.
E, müşterilerin eğer e, istekleri olursa e, tasarımı e, üretime de geçiren, e, belli bir kapasitede araç teslimi e, yapan da bir firma. Yani prototip çalışmaları, e, örneğin bir otobüs yaptık. E, otobüsün on adet e, çalışan e, üretilmiş halini de istediler. E, o kısımlarda da yine müşterilerin isteklerine göre cevap veren bir firma.
Çok güzel. Peki siz Hexagon'da ne yapıyorsunuz?
E, ben Hexagon'da tasarım mühendisi olarak çalışıyorum. E, iç trim ve dış trim e, parçaların e, tasarımları ile ilgili e, çalışmalar yapıyorum.
Hexagon Studio'da evet, e, otomotivle ilgili işler yapıldığını söylemiştiniz. Benim merak ettiğim konu şu. Mesela e, kendisi otomotivlerle ilgilenen birisi otomotiv sektöründe ya da hani böyle Hexagon gibi dışarıdan e, otomotiv sektörü için dışarıdan işler yapan bir yerde aradığını bulabilir mi? Şu şekilde, yani mesela diyelim ki bir kişi arabalardan çok hoşlanıyor ama hani günlük hayatta hoşlanıyor. Fakat bunu mesela e, araba otomotivle ilgili tasarım kısımlarında da yani genelde direkt karşılık bulabiliyorlar mı böyle ilgilenen kişiler? Bunu merak ediyordum.
Burada ben e, şunu söylemem e, gerekir diye düşünüyorum. Benim kendi kişisel görüşüm. E, mesela ilgi duyduğunuz e, otomotivin, işte arabanın, otobüsün hangi kısmı e, ve siz e, örneğin Hexagon Mühendislik'te, Hexagon Studio'da çalışıyorsunuz ve ilgilendiğiniz parçalar üzerinde çalışmalar yapabiliyor musunuz? E, çünkü farklı bir departmanda bulunuyorsanız biraz böyle e, tatmin etmeyici olabilir sizi. Benim e, bu konudaki e, cevabım bu. E, ben mesela uğraştığım parçalarda normalde ilgilendiğim e, ve araştırmasını sevdiğim parçalar. E, o yüzden tasarımını yaptığım parçalar bana mesela e, eğlenceli geliyor. Örneğin yakıt tankı. Örneğin e, Renault Clio aracının yakıt tankı. Ben o konuyu mesela araştırmayı sevdiğim için ve araştırmayı sevdiğim konuda çalışabildiğim için, tasarım yaptığım için e, tatmin edici, edici geliyor şahsen. E, böyle düşünüyorum.
Yani tamamen hani otomotivde de olsa hangi kısmına baktığınızla alakalı diyorsunuz. O, o kişinin ilgisini çekiyor mu, çekmiyor mu?
Tabii, tabii kesin.
Anladım.
Hı hı, rica ederim.
Güzel.
Tabii kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani il, bütün mesleklerde aslında bu böyle. İlginizi çekmeyen, e, yapmaktan hoşlanmadığınız e, kısımlar genelde bir süre sonra böyle bölüm değiştirmeye, üniversitede bölüm değiştirmeye veya iş hayatında meslek değiştirmeye e, gidebiliyor. E, ben işte mezun olalı yaklaşık dört yıl oldu. dört yıldır e, tasarım ve üretimle ilgili e, çalışıyorum. E, hiç de e, şey gelmedi bana. E, böyle zevkli olmayan e, bir duruma dönüşmedi benim için. E, şahsen bunu söyleyebilirim.
Ne güzel, ne güzel. Ben şöyle bir soru soracağım. Yani bilmiyorum, Hexagon'da sizin ekstra bir tavsiyeniz ya da gene iş hayatıyla alakalı da olabilir. Bu konu, bu tarafla alakalı bir tavsiyeniz var mı? Ya da Hexagon'da yaşadığınız tecrübelerinizden biraz bahsedebilirsiniz, özel olmayan. Çünkü Hexagon gibi yerler biraz an-, tahmin ettiğim kadarıyla stratejik yerler. Yani bazen de sizin söylememiz gereken işler de var herhalde işin içinde. Mühendisin doğası gereği. Öyle mi acaba?
Hı hı. Evet. Tecrübe ettiğim şeylerden e, genel olarak e, otomotiv sektöründe e, şunu söyleyebilirim.
E, bir kere en önemli şeylerden birisi yani mesleki olarak İngilizce. Buralara zaten e, böyle kurumsal firmalara girerken zaten sizin İngilizce bilgilerinizi e, test ediyorlar.
Evet.
Benim nacizane tavsiyem e, biraz İngilizceyle üniversitedeyken haşır neşir olması. E, bizim oraya yeni mezun arkadaşlar e, pandemiden önce çok fazla alınıyordu. E, ihtiyaç oluyordu ve sürekli alım yapılıyordu. E, yeni mezun e, insanlar genelde hani e, çok fazla e, tecrübeden dolayı, çünkü bayağı e, tecrübe önemli olduğu bir sektör, otomotiv sektörü. E, aktif iş tecrübesi olmadığından dolayı genel olarak insanları İngilizce ile mülakat e, yapıp ilerletiyorlar. Orada İngilizce bilgileriniz çok önemli oluyor. İngilizce mülakat nasıl oluyor? Çok kısa onu da söylemek istiyorum.
Tabii.
E, insanların çünkü gözünde büyüsün istemem bu. E, ben de e, süper bir İngilizcem yok e, açıkçası. E, çok fazla yani bu konunun maalesef bizim ülkemizde biraz büyütülüyor. Büyütüldüğü gibi kesinlikle değil. Biraz daha ama üniversitede e, bireysel çalışmalarla bu konunun giderilmesi gerektiğini düşünüyorum ben mezun oluncaya kadar.
Gelecekle alakalı var mı kafanızda bir hedef? Şu, yoksa bu ya hedef tabii ki vardır da bu alanda mı, başka bir alanda mı, kafanızda neler var? Bizle paylaşmak isterseniz biz de dinlemek isteriz.
E, şimdi şöyle, gelecekte e, ben otomotiv tasarım mühendisi olarak e, devam etmeyi düşünüyorum. Her geçen yıl e, çalıştığınız alanla ilgili üzerine tecrübe koyabiliyorsanız e, bu size e, maaş olarak da, e, pozisyon olarak da, e, yükselme olarak da size çok e, pozitif seviyede, e, pozitif derecede katkısı oluyor. E, ben e, genel olarak hani istediğim alanda mezun olduktan sonra, üniversiteden mezun olduktan sonra çalışmak istediğim alanda çalışmaya başladım. E, ve şu ana kadar da çalışmak istediğim alanda e, ilerliyorum ve bu alanda da ilerlemeyi düşünüyorum ki hani maaş olarak, ilerleme olarak, pozisyonlarda yükselme olarak, takım lideri e, gibi e, yükselme adına kendi alanımda devam etmeyi düşünüyorum.
Ne güzel.
Ama bence herkesin kişisel olarak kendine e, yarın bir gün e, aksi bir durumda ne yapabilirim ben e, şeklinde e, düşünüp karar vermesi e, gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle e, pandemide bence bu e, anlaşıldı. E, mesela benim şu anda çalıştığım iş E, evden çalışmaya, e, lokasyon bağımsız çalışmaya uygun mu?
Ee, tabii bu kısa dönem hedeflerin oldu abi. Yani uzun dönem hedefleri de konuşalım istiyorsan. Biliyorsun Amerikan başkanı yeni seçildi.
Hı hı.
Ee, yirmi üçüncü yirmi dördüncü dönemde aday olmayı düşünüyor musun?
<laughs> E, yok öyle bir e, siyaset vesaire e, öyle bir düşüncem yok. Yani açıkçası hiçbir zaman da e, düşünmüyorum o taraflara geçmeyi. E, ben hani mühendis olarak kalmayı, bir şeyler e, üretebiliyor olmayı istiyorum. O alanda da devam etmek istiyorum.
Ne güzel.
Hiçbir şekilde
Ee,
Abi bence Esad'ın bu saçma sorusuna çok ciddi cevap verdiniz. Ben onun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
e, rica, rica ederim. Yani ben de mizah olsun diye bu arada e, biraz
Evet, evet. Bayağı. Ya Esat şu an kendiyle gurur duymuştur büyük ihtimalle. Bu kadar soruya çalışıp bu kadar konuşturdum karşıdaki konu falan diye.
bir soru sormak istiyorum. İlerleyen zamanlarda kendi firmanı kurmayı düşünür müsün? Veya girişimcilik olayına bakışın nasıldır?
Kesinlikle e, böyle benim gördüğüm birkaç yıl sektörde tecrübe edindikten sonra e, genelde insanlar tasarım alanında e, tecrübe edindikten sonra e, beraber çalışma arkadaşlarıyla e, böyle startup şeklinde e, şirketler kuruyorlar. E, benim de bizzat şahit olduğum arkadaşlarım var. Keza benim eski çalıştığım firma Üçgen Yazılım. Buradan hani patronlarıma e, özellikle Cem Bey'e selamlarımı, saygılarımı e, yolluyorum. Kendileri de e, bilgi belli bir bilgi birim, birikimi edindikten sonra e, firmalarını kurmuş insanlar. E, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Belli bir bilgi birikimine ulaştıktan sonra e, çevremizdeki şartlara göre, etrafımızdaki arkadaşlarımızın da düşünceleriyle birlikte e, böyle bir tasarım stüdyosu kurmak düşüncesi bende de var. E, ben de e, böyle şeyler düşünüyorum. Teşekkür ederim Esat.
İnşallah ulaşırsınız bu hedefinize.
E,
Güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde.
e, inşallah. Yani ben tasarım tasarım alanını sevi seviyorum. Mekanik tasarımı. E, ileride de bu alanda hizmet veren e, bir firma kurmak isterim açıkçası.
Evet. Ahmet abi, size ulaşmalarında bir sakınca var mı? Dinleyiciler ulaşmak isteyen olursa, bir sakınca yoksa nasıl ulaşabilirler?
Tabii e,
Hangi kanallarla ulaşabilirler?
e, şöyle e, LinkedIn'den ulaşabilirler. Ben LinkedIn'i e, çok aktif kullanmıyorum ama e, mesaj olarak e, veya mail olarak e, oradan e, yazılı e, bir şekilde ulaşırlarsa e, dilim döndüğünce e, eğer bir soru, eğer bir e, talep varsa elimden geldiğince her zaman herkese destek olmak isterim.
Tamam. Hı hı. Tamam, çok güzel. Bu arada biz hep soruları sorduk ama sizin bize sormak istediğiniz bir soru varsa.
Şunu sorabilirim. Üniversitede e, etkin olarak kulüplerinize, e, kulüplerinizin görevlerinde yer alıyor musunuz? E, Bu, bu bence çok önemli. E, network e, elde edilmesi açısından, stajlarınızı ayarlamanız açısından.
Taha ile Esat bildiğim kadarıyla e, kulüp yönetiminde aktif bulundular.
Kesinlikle şeye katılıyorum. Yani üniversitede gerçekleşen kulüp faaliyetlerinin network edinme adına e, ve organizasyonel becerileri geliştirme adına çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Ben çok teşekkür ederim kendi adıma. Çok güzel bir muhabbet oldu. Sizin işinizi keyifle yaptığınız belli, işinizi sevdiğiniz belli. İnşallah daha da nice başarılar elde edersiniz diyeyim. Şimdi ben bir de bir teşekkür etmek istiyorum. Kardeşim Ali Yasin Küçükemirler'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu kayıttan çok kısa bir süre önce kulaklığım bozuldu ve kendisinin kulaklığını aldım. Kendisi bizim bugün kulaklık sponsorumuz. Kendisine de, kendisine de buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ahmet Ünkür, söyleyeceğim bir şey var mı abi senin?
E, davet ettiğiniz için teşekkür ederim tekrar.
Tamam.
E, uzun zaman sonra e, böyle e, sizin gibi arkadaşlarımla e, sohbet ediyorum. E, tekrar davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Belki bir bölüm de şöyle daha detaylı tasarım konusuyla alakalı yaparız. Daha bir, biraz daha zaman geçtikten sonra siz de müsait olursanız öyle bir bölüm de yapalım dedim.
Hı hı.
Şimdi aklıma geldi. Size de uyarsa tekrar orada da muhabbet ederiz inşallah. Çünkü muhabbette tadı damağımızda kaldı bu muhabbetin.
Hı hı. Olur olur. Yani e, dilim döndüğünce yani.
O zaman yavaş yavaş kapatayım ben. Süreyi de bayağı bir açtık. Çok fazla da dinleyicilerimizi sıkmayalım.
Hı hı.
Tabii bu muhabbetten çok sıkılacak bir taraf çıkmaz ama yine de süremizi biraz daha tutturalım babında. Ben yavaş yavaş kapatıyorum. Müsaade var mıdır?
Tabii tabii. Teşekkür ederim tekrar e, davet ettiğiniz için. Tek, tekrar görüşmek dileklerimle.
Biz teşekkür ederiz. Tabii inşallah, inşallah.
İnşallah.
Ee, Üretim Sahnesi Podcast'imizin üçüncü bölümünün sonuna geldik. Konuğumuz Ahmet Ünkür'e çok teşekkür ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.